Daha birkaç yer daha var. Onun için bir an önce işimizi burada bitirmiş olalım.
Kumandaya dikkat.
Şimdi aziz kardeşlerim, burası normalde dışarıdan baktığınız zaman sıradan bir park gibi gözükecek. Medine'nin ortasında bir park. Ama ben size şimdi desem ki burası peygamber döneminin sonlarında İslam tarihinin en önemli hadisesinin yaşandığı bir yerdir. Bilmiyorsanız eğer buranın değer ve kıymetini takdir etme noktasında aciz kalabilirsiniz. Burası İslam tarihinde Beni Saide Sakifesi diye bilinen Hazreti Ebu Bekir'in hilafete seçildiği ilk yer. Onun için burası o kadar önemli bir yerdir ki burada başlamıştır aslında peygambersiz toplumun geçiş süreci. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat edince bir pazartesi günü Efendimizin cenazesiyle uğraşırken Ehli Beyt bir haber gelir. Ensar burada toplanmış, halifenin kim olacağını konuşuyorlar. Ben bunu söylediğim zaman aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Daha peygamberin cesedi, bedeni ortadan kaldırılmadan sahabe yeni halifenin kim olacağını mı konuşmaya başladı? Bazı akıldan yoksun adamların dediği gibi sahabe iktidar kavgasına mı tutuştu? Haşa, böyle değil. Onlar Peygamber Efendimiz'den meseleyi o kadar doğru anlamışlardı ki gerçek manada peygamber nasıl sevilir sorusunun cevabıdır aslında Beni Saide Sakifesi'nde olanlar. Peygamberi sevmek, onun cenazesinin arkasından mendil alıp ağlamak değil. Peygamberi sevmek, onun davasına, onun mesajına sahip çıkmaktır. Onun için de Ensar daha Resulullah'ı toprağa tevdi etmeden yeni halife kim olacak meselesini konuşmaya başladılar. Ve bu mesele duyulur duyulmaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedeni halen hücre-i saadetteyken Hazreti Ebu Bekir yanına Hazreti Ömer'i alarak buraya geldi ve buradaki Ensar'la bir konuşma yaptı. Yaklaşık yetmiş seksen kişiydiler o zaman burada oturup bu meseleyi konuşanlar. Onlar diyorlardı ki kendi dünyalarından bakarak Ensar Medine'nin yerlisidir. Medineli Medineli'yi dinler. Resulullah vefat ettiğine göre bundan sonra hilafet hakkı Medinelilerindir. Dolayısıyla Medineli birisi halife olmalıdır diye meseleyi konuştukları bir anda Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer buraya dahil oldular ve burada konuşmalar başladı. O anda Hazreti Ebu Bekir ayağa kalktı ve burada Ensar'ın faziletlerini dile getirecek şeyler söyledi. Vallahi dedi, doğrusunuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizin faziletlerinizi öve öve bitiremedi. Sizden çok şekillerde bahsetti. Ama şu bir hakikat ki Kureyş, Kureyş'ten olmayan başka birinin sözünü dinlemez.
Ve o anda Beşir İbni Said isimli Ensar'ın ileri gelenlerinden biri olan bir zat ayağa kalktı. Vallahi dedi, ben Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum ki imamlar Kureyş'tendir dedi. O hadis ilk kez o anda dile getirildi. Bu hadis de ne yazık ki yanlış anlaşılır. Sanki Kureyş'e bir ayrıcalık verilmiş olarak anlaşılır ama o değil. İbn Haldun'un isabetli yorumuyla imamlar Kureyş'tendir demek, otoriteyi elinde tutabilecek, bütün insanlara söz geçirebilecek düzeyde olan birinin Müslümanlara hilafet etmesidir. Bu konuşmalar uzadı gitti. En sonda Hazreti Ebu Bekir Ömer'e dedi ki, Ömer dedi, uzat elini ben sana biat edeyim, Ensar da sana biat etsin. Hazreti Ebu Bekir'in hiçbir zaman hilafette gözü yoktu. Onun için nazarlara Hazreti Ömer'i verdi. Hazreti Ömer o anda dedi ki, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la mağarada yoldaş olan, sırrının sırdaşı olan, Efendimiz vefat ederken söyleyin Ebu Bekir'e mihraba geçsin diye işaret ettiği ve her kapı kapansın sadece Ebu Bekir'in kapısı açık kalsın diyerek işaret ettiği birisi hayattayken nasıl ben geçerim dedi. Kaldırdı Hazreti Ebu Bekir'in elini ve o anda biat etti. Onun biat etmesiyle birlikte Ensardan da Müslümanlar biat ettiler ve ertesi gün, yani salı günü mescitte yeni biat için sözleşildi. Böylelikle Hazreti Ebu Bekir İslam ümmetinin ilk halifesi olarak bu zorlu görevi yerine getirme adına bu işi üstlendi, hilafet gömleğini giydi. İki buçuk yıllık süre zarfında da bu iş nasıl olur? Peygamberli toplumdan peygambersiz topluma geçişte bu iş nasıl bir köprüyle yürütülür? Nasıl peygamberin öğrettiği siyaset gerçekten hayata hakim kılınır ve onun bizlere öğrettiği ve miras bıraktığı o ilkeler doğrultusunda bu iş yönetilir? Bunu aleme en güzel izlerle bırakarak gitti. İşte sizin sıradan bir park olarak gördüğünüz bu yer, Hazreti Ebu Bekir'in hilafet olarak seçildiği bir yere yataklık etmiş bir yerdir. Toprağın dilinden hep bahsediyorum ya size, ne zamandan beridir. Toprağın dilini duyabilseydik kim bilir o, o toplantı için bize neler söyler neler söylerdi. İnşallah bizler de o söylenenleri duyanlardan olur, istifade edenlerden olur, mesajı alanlardan oluruz. Beni Saide Sakifesi'ndeki peygamber siyasetini, imamete dayanan, hilafete dayanan ve her şartta saltanatın karşısında olan peygamber siyasetini anlamaya vesile olur. Allah anlayanlardan etsin inşallah. Hızlı bir biçimde yolumuza devam ediyoruz.